Öncelikle para çekeceğiniz OKX uygulamasına giriş yapın. Ekranın alt kısmındaki Assets menüsüne dokunun. Ardından Withdraw seçeneğini tıklayın. Burada Withdraw Crypto bölümüne girin ve USDT'yi seçin. Şimdi Exchanges kısmına gelin ve ağ olarak Aptos'u seçelim. Adres giriş ekranı açılacak. Buraya para çekimini alacak olan OKXTR adresini yazmamız gerekiyor. Şimdi OKXTR uygulamasına geçelim. Ekranın altındaki Varlıklar menüsüne dokunun ve Yatır seçeneğini tıklayın. USDT ve Aptos ağını seçin, ardından çıkan yatırma adresini kopyalayın. Tekrar OKX uygulamasına dönün. Kopyaladığınız adresi adres alanına yapıştırın ve Next butonuna basın. Para yatırılacak platform olarak OKXTR'yi seçin ve tekrar Next'e dokunun. Artık son adımdayız. Tüm bilgileri kontrol edin ve Confirm butonuna basın. Böylece USDT transferi başlar ve genellikle yaklaşık 2 dakika içinde tamamlanır. Transfer tamamlandığında tekrar OKXTR uygulamasına gidin. Alt menüden AISAT bölümüne girin ve USDT'nizi TRY'ye çevirin. Son olarak Varlıklar menüsüne gidin, Çek seçeneğini açın ve Türk lirasını banka hesabınıza aktarın. İşte bu kadar. TRY çekim işleminiz başarıyla tamamlandı. Teşekkür ederim.